Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. PES ligini başlattım. Melih'le FPO 2. VS'si başlıklı videoda da demiştim. Ben PES ligine başlayacağım. Bunu kafaya koymuştum. Ve en sonuna başlatmayı becerdim.
Evet. Bunu da ya bir aydır bekliyoruz.
Bir aydır abartma lan.
Bir şey de beceremiyor.
2 hafta oldu alt tarafı. 2 hafta oldu.
Ahmet'i çok uzatma, takımları göster, başlatacağım.
Koymayı bekliyor bak sen paşama. Az kadromla çıkacağım.
Evet. Çık. Allah Allah.
Bak sen paşama ya, ne oluyor, bir havalara girmişsin sen.
Havalara girmedim. En son çok sinirlendim sana.
Neden, ne oldu? Koyduğum için mi?
Hayır ya. Değişik değişik oynadın.
<laughs> Değişik değişik oynadım. Aynen.
Bak Harry Kane'e sokarım takıma. Fena oynarım ha. <laughs>
Bunun sesini duyuyor mu?
Duyuyorum. Silah bugün okula getirdiğim beyazlı siyahlı.
Değil.
Ne?
Turunculu beyazlı.
Turunculu mu?
Bir tane de Fenerbahçeli var.
Bilmiyorum işte.
Bir tane de Fenerbahçeli var. Bir tane de siyah beyazlı var.
İyi.
Adım Eşref Tek. Namım Yetim Eşref. Bak bu Beşiktaş almış, ben Türkiye'yi almışım. Milliyetçiliği görüyorsun kuzen.
Ya Beşiktaş'ta duruyordu. Allah Allah.
Milliyetçiliği görüyorsun kuzen.
2 dakika konuşmayacağım.
He. Bir de arkadaşlar bak, videonun başında söylemeyi unutuyorum hep. Ondan sonra abone olun falan olmuyorsunuz. Abone olun lan. Like atın lan. Yorum yapın lan. <laughs> Başladık Brawl Stars'ta. <laughs> Melih sesleri duyuyordur.
He?
Duydun mu?
Hayır duymadım. Hadi bismillah. Allah. Ne yapıyorsun ya?
Başladık. Cole Palmer.
Ha.
Caicedo. Akanji. Aldık. Kai Havertz gidiyor. Kai Havertz. Kai Havertz. Kai Havertz ağır bir. Ağır bir. Hadi. Aa. Ya. Mustafa Hekimoğlu. Oy Melih. Beşiktaşlı görüyorsun kuzen.
Oh.
Milliyetçiliği görüyorsun kuzen. Kapıyı kapatayım.
Bak şimdi nasıl da pas geliyor. Neuer. İnternet gidiyor yine Neymar. Alexander Arnold. Mustafa Hekimoğlu. <laughs>
Türkiye takımında niye Neymar varsın ya? Ben onu düşünürken dışarı doğru yürüdüm.
Niye olmasın?
Doğru, bende de falan var. 5. Hop. Oha. Palmer giriyor. Palmer gidiyor. Palmer gol.
He dur, ben tam neden oynayamadım buldum. Klavye çıkmış. Klavye çıkmış.
Aynen.
Vuramıyorum oğlum klavye, o yüzden motivasyon lazım. Kanka bizim düzgün de yok hala ya. 102'lik şeyler var hala düzgün.
Oğlum motivasyon.
Ne alaka? O Mustafa Hekimoğlu'na bak ya. Messi, Mustafa Hekimoğlu kesti ortaya. Oh tamam.
Oo, Neuer. Manuel Neuer.
Ben.
Oh.
Ya Neymar ne yapıyorsun ya? Ya kanka ara pas atmayacağım bundan sonra. Düzgün pas. Allah seni kahretsin Messi ya. <laughs> Oğlum Messi deyince gülesim geliyor ya.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara.
Tony Adams ne yapıyorsun? Direkt rakibe şeyini ver yani. Vereceksin ne o topa? Merhaba N'Golo Kante.
O neydi ya?
Kanka kasma internet. İnternet kasma! Allahu Ekber. Ya pil azaldı şeyine hiç bakamam.
Uy,
Şarjım %20 kalmış.
Neuer çok güzel kurtardı bu arada.
Oyundan attı.
Baksana oğlum. <laughs> Harbi mi ya?
Yemin billah.
Ya hayır ya.
Oyundan attı.
Ya of ya. Hızlı gir.
Oyundan attı şaka gibi. Şu stadyum birini falan indir diyecek, hiç indiremem. Hayır. Hayır. Önceki maç terk edildi. Neden acaba PES? Neden acaba e-futbol? Birisi beni attı.
Bu abi biri mi?
Lan su içiyordum, öyle bir şey denir mi?
Davet et.
Of ya ne güzel kazanıyordum bak.
Kanka bir de sen klavyenin üstünde duruyorsun şu an. Telefon klavyenin üstünde duruyor. Bir de o yüzden. Yoksa sesin gelmeyecek. Nereye koyacağım?
Yani yanlışlıkla telefona vuracaksın yani vurursan.
Harbi o da bir sıkıntı. Şurada dur. Sesin gelmiyor olur kanka. Ben seni nereye koyacağım ya? İti bırçak sütü çikolatanın üstüne mi koyacağım?
<laughs> Oy.
<laughs> Koy. Normallik. Aa ben bir de senin kadronu göstermemiştim. Dur o da iyi bir şans. Dur göstereyim kadronu. O da güzel bir şey oldu.
Göster bakayım benim baba kadroyu.
Mbappe var. Her zamanki kadron oğlum ne değişmiş? Mustafa Hekimoğlu gelmiş.
Mustafa Hekimoğlu vardı da onun şeyini gücünü arttırdım.
Değişmemiş bir zıkkım.
İşte bak 2200 kolektif güçten 2600'e çıktı.
Bak kaç haftadır girmiyor. Son VS'den sonra Melih'le 3 tane VS attıktan sonra hiç girmedim oyuna. Bak Melih hatırlatmasaydı. Melih hatırlatmasaydı diyorum ben. Zaten PES'e kaç haftadır girmiyorum, kaç aydır. Bir tek o VS'ye attım yani. O da pek oynama sayılmaz. Ben PES'i
Bak ben hatırlatmasaydım oyunu unutuyordun ya.
bak. Ben PES'i en son tamamen böyle hasmas 20 tane maç attığımda en son 2024'te girmiştim. Öyle hasmas 20 tane maç kasmalar falan. 2024'te girmiştim. Ben eskidim oğlum. Baba eskiyor. Messi burada bile şike yapmadan en son kaledeydin. Hala da şike yapmaya devam ediyorsun. Sana güzel bir tane dayak atmak lazım.
O ne lan? Pasa dokunacağıma şuta dokundum.
Aynen. Aynen Melih, aynen. Bahaneler.
Ya orada anlamadım mı zaten? İki saat tuşu karıştırdım. Bekledim orada önde. Sen de alamadın topu ya.
Ben bot olmaya mı başladım oğlum, ne oluyor ya?
Hadi.
At lan oradan. Alamaz.
Bu.
Hoca el, hoca el, hoca el, hoca el, hoca el, hoca el, hoca el.
Ne? Hocam ayağım kaydı ya.
Donnarumma ceza sahasının dışına çıktı. Horon tepecekti topu alıp ya. Horon tepecekti topu alıp.
Bak offside olmasa harbiden horon tepiyormuş.
Bak kanka görmüyor musun ya? Çizgiyi geçmiş mi kadın? Ya.
İlk offside ama bak ilk offside.
Ya offside offside bana ne ya? Şike var.
Aynen. Ah.
Ya oğlum orayı mı ver?
Hadi çık ya. Ya.
At lan Neymar'a.
Mustafa İhmoğlu neredesin sen ya? Hadi Mustafa. Allah Allah.
Hadi lan. Hayır. Hayır. Şike var. Şike var hocam. Hocam hocam. Ayağımı çekmeceye vurdum.
Tamam.
Normallik. Ya hoca şike var. Hoca hoca. Oğlum sesin inşallah geliyordur.
Senin adam koşamadı ya.
Senin adam mal. <laughs> Ya geçer geçer geçti geçti. David Villa, David Villa. Bu adam Villa dikiyor. O top geçerdi ya. Hadi lan. Kanka bak adamı gel istersen oturt bir yere. <laughs> O neydi lan?
<laughs> Alessandro Arnold.
O neydi?
Ya.
O neydi kız? Ya çıkmadı vallahi çıkmadı. Yemin billah çıkmadı. Ya Melih kaç para verdin lan?
Vallahi bir kuruş bile vermedim ya.
Melih aynen Melih. <laughs> Vermişsin hakemi işte kabullen. Bu da gol olsun.
Oğlum.
<laughs> Oğlum poşetimi vuruyorsun. Yalnız Roberto Carlos. Tamam abi hemen abi. Demek ki buna biz uzaktan yapıştıracağız. Şimdi anladım. Yakına girmeye çalışıyordum hep. Aynı bunun gibi. Bu gol olacak gibi. Adi köpek. <laughs> Kaleciye çıkmış.
La önüne top. Ayağını yana kaldırsan mı? Değecek ya.
Arkadaşlar bu arada kendisi istemedi mi az kadroyla çıkayım diye? Çık lan demedi mi? Sonuçlarına katlandı.
<laughs>
Ya kes ya falan diyor. Video kaydı var oğlum. Az kadromla çıkacağım dedi. Çık lan dedi. Video kaydı var oğlum.
Video kaydı alıyorum.
Nasıl? Sen nasıl almayı beceriyorsun?
Başla başla hızlı hızlı hadi.
Sana bir tane yanık krem öneririm Melih. Kayacak şimdi bak, sinirden kayacak. <laughs> Hadi lan. Ortaya bak, Quaresma'ya gönderme.
Bu ne la?
Ya. Sen istedin bunu. Hoppa. Hoppa. Hayır. Kastı sayılmaz. Kastı sayılmaz. Kastı. Vallahi video kaydı.
Oh. O suyu veremedim.
Şimdi yorumlarda yazacaklar şey diye. Az kadronla çıkmışsın lan ağlak bebek anca onunla mı yenilebiliyorsun? Video kaydı var. İlk başlarda kendisi istedi.
Ya Öztürk 10 kişi izliyor zaten videoyu ya.
10 kişi mi?
Hı. Vurmadın hayret.
Kastı oyun o yüzden. Bir anda kastı atakta.
Artık farklı bir bahane bul bence ya.
Hayır bahane değil. Vallahi videoda gözüküyor mu bilmiyorum da. Kastı oyun. Sendeyken niye kasmıyor lan bu oyun? İnternet bana oynuyor. Gel lan Messi kim durdurabilecek? Dedim ve Andre Robertson dedim ve taç durdurabildi. O topu alayım.
Ama ne?
O topu al.
Van Dijk.
O topu ben alayım.
Van Dijk ne yapıyorsun?
O topu ben alayım. Şöyle bir tane. Şerefsiz.
Ne sarısı ya?
Uyarıyor mu?
Uyarı.
Ne?
Sarı verecek sandım.
Sarı ya.
Bakalım.
Sarı kanka bak.
Yok yok, öyle sarılık da bir şey yokmuş.
Bak bak bak, adamın adalesine basıyor ya. Kırmızı.
Aynen. Abart.
Pembe.
Mavi.
Pembe. Gol. Allah seni kahretsin. <gasps>
Oha! Nereye uçuyor?
İstersen bir tane daha vs atarız ama PES Ligi olduğu için.
Sesi de yarıda kaldı.
Hangi şerefsiz o topu kaptırdı? Onu ben Paris Kulesi'ne 2 dakikalık bir şey yaptıracağım da Eyfel Kulesi'ne. <laughs> Sen niye vuruyorsun oğlum? O dedim böyle olur lan. Sen niye vuruyorsun? Poşete vuruyor.
Poşete mi vuruyorum? Yok.
Neye vuruyor?
Mikrofona vuruyorum.
Mikrofona vuruyor. Yine bir tane vurulan bir tane eşya kilidi açıldı. Hoca faul var orada. Tamam lan. Gel lan gel. Allah seni. Hop. Haydi lan Kubo. At lan pasını.
Uy!
Sana 20 tane ondan attığımın farkında mısın?
La bir kere bile geçemedim. Bir kere orta sahaya geçti, onlar da gol attı.
He, bir kere bile geçemedim. Roberto Carlos nasıl da bakkala gönderdi?
Ya bak bir kere.
Neymar da yapıyordu sanki. 2 tane yaptın da. Ya oğlum o nasıl pas ya? 3-1. Bir tane daha atalım mı istersen? O bütün günlerdeki maçı şimdi atalım.
Nasıl olacak o?
Onu ben de bilmiyorum. O zaman 3 tane şut pardon 8 tane şut atmışım. 3'ü gol. 6 tanesi kaleyi bulmuş. Melih'in 3 şutu bir tane kaleyi bulanı var. O da gol zaten. 0 offside, 1 offside. 0 köşe vuruşu, 0 köşe vuruşu. O top hiç köşe vuruşuna çıkmamış lan. Nasıl oluyor?
Aa, evet.
Bir tane servis vuruş kazanmış. Ben de bir tane servis vuruş kazanmışım. 63 pası var Melih'in. Benim 64 tane. 37 başarılı pas, 46 başarılı pas.
Aa, tamam hadi ya. Üf.
1 orta, 3 orta, 11 top kesme, 22 top kesme, 9 top çalma, 3 top çalma.
Başına
3 kurtarış, 1 kurtarış. Ya abim bu kadar iyi.
bak aynı kadroda bir vs atalım, görürüz o zaman.
Sen istedin az kadroyu. Bakalım.
Tamam değiştir az kadroyu. Allah Allah. Çok istiyorsan değiştir.
Dur mesaj geldi.
Ben çıkıyorum.
Sen dur, çıkışı yapalım ilk başta.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz diyor. Dur bir çıkış yapalım. Neyse, sonraki güne son güne görüşmek üzere demeden önce.
Aynen aynen.
<laughs> Melih söylesin hadi. Melih aynen aynen diyor. Bakalım biliyor mu?
Aa.
Bilmiyor. <laughs> Özlü sözüm bilmiyor. Kapattı. <laughs> Kapattı. Neyse. Demeden önce kanala abone olmak şıkkı var. Şıkkı var derken. Neyse, hiç uzatmadan şu kanala abone olun. Like atın, yorum atın. Bak 3 tane şey. Şunlara basacaksın sadece ya. Şunlara basacaksın. Yani neyse, sonraki güne son güne görüşmek üzere millet. Bay bay.